Evet Eren arkadaşım, şimdiye kadar neredeydin?
Dur, şu kavşağı bir hemen atlatayım.
Evet, atlat.
Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün uzunca bir süreden sonra YouTube'a tekrar dönmenin mutluluğu var üzerimde. Dayı gelecek mi?
Evet. Peki bu aksaklık neden oldu?
Yani bu aksaklığın sebebi benim sınavlarımın olması, içerik bulamamam ve hani nasıl anlatayım,
Pandeminin verdiği şey.
verdiği olumsuzluklar, bizim Seyit'le görüşemememiz.
Evet. Bizi de YouTube etkiledi, pandemi etkiledi diyebilir miyiz?
Yani bir nebze olsun etkiledi sonuçta. Her insanı etkilediği gibi.
Olsun. Yeniden döndün diyebilir miyiz?
Yani şu an ciddi yani makara şey yapıyoruz ama yani yeniden döndüğümü ben düşünüyorum. İnşallah da kaliteli içeriklerle ve sizin yardımlarınızla da olsun. Yani bu işi halletmeye çalışacağız. Şimdi tahmin, yani en son abone sayıma bakmadım. 125 abone falandık. Hani bu artacak.
Yeter, yeter.
İstikrarımızı koruyacağız. En büyük destekçim Seyit'le birlikte tabii ki de.
Teşekkür ederim.
İnşallah bir şekilde bir şeyler yapmayı düşünüyoruz arkadaşlar.
Peki şimdi nereye gidiyoruz Eren hocam? Bugünkü ne?
Bugün yeni videomuz için Seyit'in verdiği fikirle bugün yani bir nebze de olsun ortak düşündük.
Ortak düşündük, evet.
Alışveriş merkezine gidiyoruz, metroya. Yani oradan bir şeyler bakacağız. Bugün Seyit'in yine çok istemesi üzerine yani yine yemek videosuyla beraberiz.
<laughs> Yemek.
Bu yemek videosunun da konusu süt.
Çeşit çeşit sütler.
Çeşit çeşit süt alacağız. Onları karıştıracağız ve hani biz bunu kendi kafamızda sorguladık. Acaba tadı, kokusu nasıl olur acaba diye.
Tadı nasıl olacak?
Onları deneyeceğiz. İnşallah hoşunuza gider. Şu an metroda istediğimiz sütlerden bulamadık. Yani biz buradaki çeşitlere güveniyorduk ama neden olmadı bilmiyoruz. Seyit de burada. Yani hep şey var. Böyle normal altılı var. Tekli yok. Bir de çeşit de az. Bilmiyorum, anlam veremedik. Şimdi Migros'a falan bakacağız. Hani inşallah oralarda buluruz. O zaman oralarda görüşmek üzere. Bir tane bundan.
Tamam.
Ne kilo içmeyen de ne bileyim yani. Nesquik içen de.
Aynen öyle.
Tamam ablam. Hızlı kahvaltı. Zaten bunları size göstereceğiz sonra, evet. Sonra karamelli var, bir tane brownie var.
Aa, brownie var. Brownie var.
Tamam.
Aldım. Kaç oldu? 8.
Bir tane laktozsuz var la.
Hani nerede?
Yukarıda.
Şundan.
He.
Tamam, sen bilirsin.
Şu banalar falan pahalı herhalde şunlar.
Onlar aynen. Onlar pahalı.
Evet, onlar bir tık tuzlu arkadaşlar.
Bir sürü.
Ben üzgün.
Yeter ya 9 tane.
Selamun aleyküm.
Şey alıyor mu? Sen
Evet arkadaşlar, 25 kuruş poşeti vermemek için. Allah kahretsin seni ya. Ya 25 kuruş vereceksin ya.
yan çek, yan. Yan çek bir daha.
Göster sütlerini bakayım abisi. Evet, 25 kuruş vermemek için.
İki de cebimde var.
Ama pahalıymış ha.
O değil, bu hesap kime girdi bir sorun bakalım.
Evet yine. Bak çektim. Çok pahalı la. Millet süt içmesin arkadaşım. Evet şimdi Eren önderliğinde arabamıza doğru yürüyoruz.
Kollarım ağrıdı. Sen şunları niye almıyorsun?
Bak taşı lan köle, ben seni çekiyorum.
Tamam.
Hadi. Şeyden geldik. AVM'den geldik yani, eve geldik.
Şimdi alışveriş merkezinden eve geldik. Sütlerimizi tanıtalım ilk önce. Neler fişi ya Seyit aldığı için hani illa cebinden para çıktığından dolayı göstermemi istiyor.
Önce evet. Bana. Evet arkadaşlar, şimdi sütler.
21.45 tutmuş. Sütlerimizde bir tane sade var. Laktozsuz, evet. Çilekli. Brownie'li arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Sonra karamelli, normal klasik çikolatalı, gofretli, kakaolu gofretli. Bu normal süt. Bu muzlu ve de hazır kahvaltı. Bunun içinde ne olduğu hakkında en ufak bir fikrimiz yok.
Büyük ihtimal şeyle, buğdaylı falan işte tok tutması için sadece kahvaltı.
Yani buğday, bal, muz var.
Ha. Tamam.
Şimdi bunları karıştıracağız.
Bir tane sürahi. Al şu sürahiyi al.
Sürahimi de hemen alayım.
Bir tane küçük bardak.
Peki bunları nasıl oranlayacağız?
Küçük bardak çıkar.
Küçük bardakta
Ha. Bir tane oran seç, ona göre hepsini yap.
bir tane de burada.
Pipetlerini şey yapmana boşuna harcama. Pipetle sonra kullanırsın.
Doğru. O zaman ilk önce normal sütle başlıyorum. Normal sütü.
Şu şeyi ver, ben buradan fiyatlarını söyleyeyim.
Fişi de buyur Seyitciğim.
Ne o?
Migros normal süt.
Yağlı süt 1.45.
En ucuzu bu galiba.
Ya ben bunu açmayacaktım. Ben bunu niye... Gerçi.
Pipeti açma açma.
Bir tanesini açayım. Nasıl açacağım başka?
Bıçakla del hadi.
Saçmalıyorum. Pipetimiz varken.
Mantıklı.
Açtım. Annem beni öldürecek. Abi bu niye olmuyor?
Sık. He. Evet tamam, batırdı. Tamam, çok koydun.
Yeterli.
Tamam ya aç.
Kapağını açalım. Normal süt kokusunu da hiç sevmem ya. Yeter. Şimdi çikolatalı. Gofretli. Çikolatalı değil. Kakaolu gofretli bu.
Gofretli.
Pipeti çıkart.
Ne kadar koyduğuna bak, eşit koy.
Karışma bende.
Kes lan.
Yeter.
Yapma pislik şey ya. Nasıl? Gofret tadı geliyor mu?
Geliyor. Çok gofret tadı geliyor hem de.
Allah Allah.
Gerçekten. Buraları da birazcık batırdık. Annem tokatlayacak bizi. Muzludan devam ediyorum. Şunu çıkart. Yine. Allah'ım muzlu çok güzel kokuyor. Elime de geldi. Bunu da attık. Ben bir saniye elimi. Şimdi.
Temiz kardeşimiz temiz çalışıyor.
Çünkü annem vuracak beni. Hazır kahvaltı. Hemen içindekilerden bahsetmek istiyorum. Bal, muz, tahıl, süt bazlı içecek diyor. İnşallah güzeldir. Bunun da tadına bakacağım şimdi.
Tek tek mi bakacaksın ya?
Evet.
Hadi.
İlk önce ne tadacağımızı bilmemiz gerekiyor. Şunu şuraya...
İyi de karıştırıyor zaten.
Hayır kardeşim. Öyle olmaz. Abi bu çok kötü.
Ne ya?
Bilmiyorum, tahıl malı bir şeyler çıkıyor bunun içinden.
Çok.
Şu renge bakar mısın?
Ya muzluğunun rengi işte.
Ben bunun tadına hiç bakmak istemiyorum.
Lan yere damlatıyorsun, yere damlatıyorsun.
Ne? Ya o damlasın, bir şey olmaz ona.
Yere damlattın. Tamam güzel abi güzel.
Ortalık düzenlemesi. Ya biliyorsunuz ki ben <clears throat> mutfakta temiz ve titiz çalışmaya önem gösteririm.
Peki bundan sonra mutfakta izleyebilir miyiz?
Bugün evet. Bu saatten sonra serimizin adı ne olsun arkadaşlar? Bize yardım edin.
Mutfakta.
Ben böyle mutfağa girmeyi çok seviyorum. Hani annem ne kadar beceriksiz dese de bana, ben mutfakta bir şeyler yapmayı çok seviyorum. Bu arada çikolata.
Normal çikolata. Kakao.
Normal çikolatalı.
Kakaolu.
Kakaolu mu yazıyor?
Kakaolu.
Aa evet. Kakaoluymuş.
Farklı şeyler.
Yani bilmiyorum ama
Tamam yeter ya.
Fail.
Sarı bezle, klasik sarı bez.
<laughs> Sarı reklamı oldu.
Klasik sarı bez.
Bu Danette'nin karamellisi.
Evde olmasın.
Bunu ilk defa gördüm. Bir dakika yüzüm. <clears throat> Yani gördüğünüz gibi ciddiyetle hazırlandım. Önlüğüme kadar, saçıma kadar her şeyimi topladım. Hani daha ne kadar önem verebilirim ya şu konulara.
Hadi hadi.
Ya siz de bir beğeniyi, aboneliği, yani arkadaşlar bu konuları aşalım lütfen. Bir beğeni, bir takip, bir yorum. Hani bizi çok mutlu eden şeyler. Yani kanalımıza abone olmayı unutmayın. Rica ediyoruz. Paylaşın. Allah. Anne.
Lan en son silersin zaten, batırıyorsun ya.
Evet. Bunun tadına bakmayacağım, hadi neyse seni şey yapmayayım.
Ona ben bakacağım.
Brownie. Yine Danette'nin ilk defa gördüğüm bir ürün. Nasıl, güzel mi tadı? İçine etme.
Anlayamadım ki.
Senin anlaman için bitirmen gerekiyor onu. Sanki seni tanımıyorum.
Normal çikolatalı gibi ama güzel ya. Bence güzel. Ben beğendim bunu.
Bakacağız artık. Bu arada evet, hani videoda zaten var ama o kesitleri brownie'liği de koydum şu an. Metroda, yani reklam şey yapmak gibi olmasın ama hani isim vermek gibi olmasın ama metroda şey yok. Normal şöyle sütler yok ya, hadi bunu da geçtim.
Şöyle tekli süt yok.
Brownie'liği hani ekstra şeye de gerek yok.
Çeşite gerek yok.
Normal çikolatalı da süt yok.
Normal süt de yok.
Alabildiğine meyve suyu enerji içeceği, meyve suyu enerji içeceği. Arkadan ses çıkarma. Dur Allah'ın cezası, ben de içecektim ondan.
Bitti lan zaten, azıcık varmış.
Puh sana.
Bir de şu sütlerin boyutunu büyütelim.
Laktozsuz.
Laktozsuz nasıl la?
Bilmiyorum ki vallahi, kolay sindirim diyor. Yani burada kaç çeşit şey açtım, hepsinde yüzüm düşüyor ya. Üf, hiç emin değilim ben bunlardan.
O güzel olacak o, hadi. Büyük ihtimal çikolata ağırlık basacak ya.
Yani.
Çünkü hep çikolata oldu.
Aa, yarısı dışarı gitti.
Çok iyisin.
<clears throat> En sonunda da Kido çilek.
Çilekli. Bu arada favorim çilekli.
Sizin favoriniz ne? Aşağıya yazmayı unutmayın.
Senin ne?
Benim favorim ne biliyor musun? Ben süt içmem ki ya.
Benim çilekli ya.
Bilmiyorum, ben süt pek fazla içmem ama içersem de büyük ihtimalle ya muzlu ya da çilekli içerim. Ben bunu niye açtım Allah'ım ya Rabbim.
O yüzden böyle beyinsiz kaldın diyebilir miyiz?
<laughs> Süt konusunda mı?
Evet. Hayır. Beyin konusunda. Eksikliğini hissediyor musun?
Pek fazla hissetmiyorum açıkçası çünkü ama artık bunun kokusunu görmeniz lazım, bir saniye.
Aynen, göster kokusunu.
Allah!
Kokusunu göster hadi. Evet arkadaşlar, kokusu.
Klasik şey, yani tripler işte.
<laughs> Yine döktüm bak aşağı.
Fark ettim, annem beni var ya bıçaklayacak.
Ha şimdi.
Bıçaklayacak.
Bu çalıyor.
Şimdi bu bitti. Ben bir elimi kolumu, ben buraları hemen hemen bir göster.
Evet şimdi yani daha ağırlıklı çikolata gibi.
Şöyle.
Temizle hizmetçi.
Şimdi bir kaşık alayım.
Evet arkadaşlar. Aynen, bir onu homojen şekilde karıştı. Aynen, o kaşık çok uygun.
Değil mi?
Bence hayatının kaşığını buldun.
Ya mükemmel bir insanım ben.
Tamam, şimdi bir tane bardak çıkar.
Bak. Direkt şu şeyden koyarım. Ben bunu niye aldım hani?
Sürahiden koyarsın. La onu karıştırmak için aldın ya. Koklat.
Koklayın arkadaşlar. İşte görünümü böyle. Normal ciddi dediğim gibi.
Çikolatalı ya. Tamam, çıkar bakalım.
Bir sen kokla.
Gofret. Gofret kokuyor. Bu eski gofretlerden kokuyor.
Eski, sen ne kadar eski olabilir ya.
Gofret. Niye? Biz yiyoruz zaten.
Lan burada şey yok. Tamam.
Az koy, yetsin herkese. Arkadaşlar konuklarımız da var bugün.
Evet, bugün Seyit'ten başka konuğum var.
Evet.
6 ay video atmayınca birazcık unutmuş olabilirsiniz ama
Özlendin artık.
deniyorum.
Az daha çok koysaydın o ne?
Yok yeter.
Yetmez ya, biraz daha koy.
Biraz daha mı koyayım?
Anlayam. Onunla ne anlayacaksın ya?
Abi ben anlarım, ben senin gibi şey miyim? Boğazıma düşkün müyüm?
Tamam hadi.
Kokusu, pek bir kokusu kalmadı. Arada çilek geliyor, muz geliyor falan filan ama.
Hepsi kokuyor ya.
Ama dediği gibi gofret çok fazla kokuyor ya. Deniyorum. Ben biliyor hani hatırlarsanız en son içtiğim şey sirkeydi. Ha, sirkeden bence büyük yükseldim yani. Bakıyorum tadına.
Güzel mi? Bence güzel.
Çok manasız.
Manası ne ya?
Karamel var. Brownie geliyor. Böyle saçma bir şey olmuş bu ya.
Ama güzel güzel. Koy bir de ben bakayım.
Ben ama bak gel ben de...
Koy. Parlıyorsa söyle.
Bak. Nasıl?
Güzel la. Vallahi güzel.
Ya sen genel olarak her şeyi...
Güzel. Ama bak hepsinden geliyor ha.
Ha, hepsinden geliyor değil mi? Benim demek istediğim o.
İlk başta gofretle başladım.
Gofret geliyor.
Brownie, çikolata, muz, çilekle kapattım.
Karamel. Evet ama çikolata genel olarak renk çikolataydı.
Hepsi geliyor.
Hani şöyle şey yapayım. Genel olarak renk çikolataydı ama hani dediğim gibi değil mi?
Çikolatalı zaten ya. Hepsinin tadı geliyor.
Hepsi geliyor yani.
Geliyor.
Al artık emaneti.
Bir cezene bırak, bir cezene bırak. Tamam, teşekkür ederiz. Şimdi Ercan amcaya baktım bak.
Şimdi babamı... Hadi gel.
Evet, go.
Erdoğan Arpaz, kamerayı, televizyonu kapatır mısın? Prensesimiz.
Adam niye yoruldu ya bak adam.
Sütlerin hepsini karıştırdık, gördün. Otur da neyi bekliyoruz ayakta?
Adam heyecanlandı ya.
Tamam.
Seremoni mi yapacağız?
Ya.
Kameralara yakalandı.
Şöyle duralım. Sana hemen denettirmek istiyorum. Sütleri gördün zaten. Sana birazcık şeyli torpilli koydum.
Tamam.
Bir dene, bir kokusuna bir bak.
Erdoğan diyor güzel tadı güzel.
Kakao kokuyor.
Yani. Çünkü çok fazla kakaolu çikolatalı şey vardı. Nasıl?
O eski gofret tadı gelmiyor mu?
Böyle.
Gofret, muzlu gofret gibi falan bir tadı var.
Evet.
Evet.
Bizim dışarılarda aldığımız gofretlere benziyor. Dışarılarda ne ya? Dışarıdan aldığımız gofretlere benziyor.
Yok biz normalde evde üretiyoruz.
Muzlu gofret böyle ha, güzel.
Güzel mi? Değil mi?
Çok güzel. Tadını beğendim. İçilir mi? Mükemmel. İçilir.
Yani birazcık maliyetli ama olsun.
Erdoğan amcadan onay aldık.
Hoşuna gitti mi bro?
Bitirebilir miyim?
Hadi biz kalk biz gidelim.
Afiyet olsun. İstersen senin olsun.
Biz gidelim. Yok yok daha var var.
Alayım.
Gel. Sonra sonra.
Hadi afiyet olsun.
Teşekkürler.
Kolay gelsin.
Çok güzel. Aynı.
Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Babama da tattırdık. Videomuzu beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanala hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Böyle videoların devamını gelmesini istiyorsanız da yorumlar kısmına belirtmeyi unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Görüşmek üzere. Bay bay.